Kaside, matlaı musarra ve aynı kafiyede on beş beyitten fazla olmak üzere yazılan uzun manzume. Kasidenin asıl mevzu medihtir. Eski şairlerin bir kısmı ihsanını umdukları kimseleri göklere çıkarırcasına methederler, mukabilinde bol bol caize alırlardı. Esasen aşıkane sözlerden ibaret olması lazım gelen gazelin sonradan her türlü fikre beyan vasıtası olduğu gibi kasideler de sonradan her vadide yazılmaya başlamış, mesela Namık Kemal'in Hürriyet kasidesi gibi vatanperverane duygulara ifade zemini olmuştur. Tabii o yoldaki manzumeler bahsedeceğim medih kasidelerinden hariçtir. Kasideye musarra bir matla ile başlanılır. Başlangıçta ya doğrudan doğruya methü senaya girişilir yahut afaki veyahut aşikane bir mukaddime yapılır. Mukaddime afaki ise yani bahardan, hazandan vesaireden bahsediyorsa teşbip, aşikane duyguları ihtiva ediyorsa nesip namını alır. Naci Mecmuayı Muallim'de nesip, nispetten mehuz olarak kasidelerin başlarında irad olunan gazele ıtlak olunur. Güya ki şair bununla mahbubesine intisap eder. Teşbip ki lügatte bir şeyin revnakını artırmaktır, ıstılahta nesipten ibarettir. Güya ki şair bununla kasidesini tezyin eder. Ekseri üdeba nezdinde nesib ile teşbip, mustalahat-ı müteradifeden madud ise de bazıları nesibi şairin kaside iptidasında mahbubesine arz-ı muhabbeti mutazammın söylediği gazele, teşbibi dahi yine kaside iptidasında aşikane olsun olmasın hasbihal ve tavsifi asarı tabiat yollu irade olunan sözlere tahsis ile beyinlerini tefrik ederler. Bu itibare göre mesela Baki'nin Ali Paşa vasfındaki kasidesine Ruhbaş oldu Mesiha sıfat enfası bahar, açtılar didelerin habi ademden eshar gibi beyitlerle başlayışı teşbip kabilinden olur der. Mukaddimeden sonra bir münasebet getirilerek methe girişilir. Bu münasebeti havi olan beyte güriz yahut gürizgah denilir. Bakınız gürizgah. Şairlerin mahlası bulunan beyte taç beyit tabir edilir. Bakınız taç beyit. Ondan evvel yahut sonra da ihsanı umulan zatın çok yaşaması için temenniyatta bulunulur. Bazı şairler kasidelerinin ya iptidasında ya ortasında bir gazel yazarlar ki buna tegazzül adı verilir.
Bazıları da yalnız memduhun değil, kendilerinin de methine kalkışırlar. Yani hem överler hem övünürler. Fahriye dedikleri bu övünme ile kibar dilenci olduklarını gösterirler. Şu tabirlerin nasıl tatbik edildiğini göstermek için en meşhur kasidecimiz Nef'i'nin bir kasidesini alıyorum. Kaside-i Fahriye der Methi Sultan Osman. Safderi mani, dili sahip kıranımdır benim. Tığı şemşiri cihan giri zebanımdır benim. Sinesin çak eyledim çarhın, değildir kehkeşan, zahmi şemşiri zebani kinsitanımdır benim. Kahramanım nize vü şemşire çekmem ihtiyaç, hameyi cadu zeban tığı sinanımdır benim. Hüsrevi gencine perdazım tükenmez gevherim, varidat-ı gayb genci şaiganımdır benim. Ta ezelden feyzi hak mevkuftur endişeme, mülki mani vakfi tabi kamranımdır benim. Mülki Rum'u ol kadar tuttu sevadı şiirimin, feyziyim güya ben, ol hindi sultanımdır benim. Şimdi sırrı feyzi hallak-ı meani bendedir, serteser alem sevadi isfehanımdır benim. Enveriye rüzgarım, noktayı pergarı gayb, kuyi hurşidi zamiri nüktedanımdır benim. La mekan seyir aftabım, hake düşmez pertevim, arşi istinayı himmet asitanımdır benim. Ben o hurşidim ki pinhanım deruni zerrede, hem cihan bir şule-i kevkep feşanımdır benim. Bir vücudum ol kadar ayine-i idrakte, kim gubarı dil cihan-ı la mekanımdır benim. Cevheri ferdim, heyulayı tasavvurdan beri, şeş cihat-ı marifet kevnü mekanımdır benim. Köhne üstad-ı muallimhane-i endişeyim, natıka şakirdi dersi imtihanımdır benim. Ol nedimi bezle güyum bezmi şahı aşkta, güftüguyi canu dil sehvi lisanımdır benim. Afitabı subhimani bezmi endişemde can, bade feyzi bayezali cavidanımdır benim. Naz perver aşıkım, sermest olursam gam değil, gamze-i hunrizi saki pasbanımdır benim.
Mahremi esrarı aşkını bana düşmez söylemek, hançeri müjganı canan tercemanımdır benim. Söylesem ol nükte perdazı meani perverim, akli kül divani hüsnü beyanımdır benim. Mesti camı aşkım ilham olmayınca söylemem, gerçi kim fevvare-i mani dehanımdır benim. Buraya kadar olan beyitler hem bir teşbip hem de bir fahriyedir. Bundan sonraki beyit de gürizgah olup ondan sonra şair padişahın sitayişine girmektedir. Şimdi amma böyle deryalar gibi pürcuş eden, iltifat-ı padişahı nüktedanımdır benim. Ol şehenşahı cihanperver ki layıktır dese, kıble-i şahane alem asitanımdır benim. Dağıtger Hakan-ı Ali rütbe Osman Han kiçer, yüz sürüp payına der şahı cihanımdır benim. Devri adlinde mübahat eyleyüp der rüzgar, kim bugünler ıydu nevruz zamanımdır benim. Böyle şahenşahı adil gelmemiştir aleme, cümle tarihi selef hatır nişanımdır benim. Benden âlâ mı bilir kadrin felek ya rüzgar, kim hayali methi her dem yâri canımdır benim. Fahrederse ger zemin busi cenabiyle felek, haki payı rüzgara armağanımdır benim. Kimya buldum sürünce haki payına yüzüm, genci devlet nakdi vakti rayeganımdır benim. Olalı vassafı desti zerfeşanı afitab, cildi divani muhayyel dastanımdır benim. Feyzi evsafıyla ben güya cihanı maniyim, kenci tabu çeşmi dil bahrükânımdır benim. Meşrebi pakidir ol serçeşme abı hayat, kim hayali reşhası ruhi revanımdır benim. Meclisi ikbaline geldim güher paş olmaya, cevheriyim bu gazel zibi dükkanımdır benim. Şair burada tegazzül ediyor. Aşıkım, şuridelik arami canımdır benim, gamze-i dilber belayı nagihanımdır benim beytiyle bir tecdid-i matla eder, yani yeni bir matla yazar. Gazel şöyle devam eder.
Gamzeden kim havfeder zülfü havadar olmasa, Gamze zira hemdemi razı nihanımdır benim. Ben giriban çak, mesti cami istinayı aşk, fitne hizmetkârı damen dermiyanımdır benim. Bülbüli gülzarı aşkım sine-i pürdağ ile, nevşü güfte goncayı dil aşiyanımdır benim. Hanman suzi dilim, girdaba düşmüş ateşim, halka halka turreyi dilber duhanımdır benim. Ateşi aşkım ki deryalar söğündürmez beni, nuktayı dağı Süveyda dutmanımdır benim. Nutka gelsem nef'i muciz demim İsa gibi, beyti mamuri meani hanmanımdır benim. Hem kaside hem gazel bir taze vadidir bu kim, ihtirayı hame-i muciz beyanımdır benim. Beyitlerinde hem mahlasını söyler hem de yeni bir vadi açtığını anlatmakla yine övünür. Nihayet, söz tamam oldu, dua etsem nola şimden gerü, kutsiyan müştaki nazmi dilsitanımdır benim. Haşrolunca ta ki şevk engizi bezmi ehli dil, keyfi sahbayı hayali şadmanımdır benim. Şad kâm olsun seriri saltanatta ruzu şeb, bu dua şam-ı seher virdi zebanımdır benim. Beyitleriyle duaya başlar ve kasideyi bitirir. Bugün terk edildi denilen kasidecilik bize Acemler vasıtasıyla Araplardan gelmiştir. Hicretten bir buçuk asır evveline kadar Araplar birkaç beyitlik manzumeler söyleyebilmişler. İlk defa uzun manzume tanzim eden Mühelhil adındaki şair imiş. Torunu İmri'ül Kays ise kasideyi aşikane hisler ve şairane tasvirler ile süslemiş. Bunun bir kasidesi Kabe duvarına asılan ve Muallakat-ı Seb'a denilen yedi manzumenin en üstünde dururdu. Kur'an'ın belagatına karşı İmru'ul Kays'ın hemşiresi tarafından indirildi. Hazreti Peygamber ve Hülefai Raşidin devirlerinde kasideciliğe pek ehemmiyet verilmedi. Emeviler ile Abbasiler kendilerini methettirmeye pek düşkündüler, kasidecilere bol bol ihsanda bulunurlardı.
Halifelerin bu temayülü devlet erkanına da sirayet etti. Sonra da Tavaif-i Muluke yazıldı. Binaenaleyh Arap, Acem, Türk memleketlerindeki şairler nazım sanatını adeta menfaat vasıtası haline getirdiler. Bir Türk hakanı olan Gazneli Mahmud'un sarayında aylıklı dört yüz şair olduğu söylenir. Bunlar Mahmud'un vasfında kaside yazarlar, Sultan-ı Şuara ünvanını taşıyan reisleri Unsuri vasıtasıyla Hakan'a takdim ederlermiş. Türkler Müslüman olmadan evvelde aralarında bu adet vardı. Ozan dedikleri şairler hakanlar ile hatunların methine dair manzumeler tertip ederler ve kopuz dedikleri saz ile birlikte okurlardı. Bu manzumelere saz namesine koşulup beraber okundukları için koşuk derlerdi ki mesnevi şeklinde olurdu. Bizim koşmalar bu koşuk kelimesinin hem adı hem şekli değişmişidir. Şairler kasidelerine mükafat olarak caize namıyla ihsanlar alırlardı. Bu yüzden çok zengin olmuşları vardı. Mesela Gazneli Mahmud'un Sultan-ı Şuarası olan Unsuri bu sayede o kadar zenginleşmişti ki rivayete göre tenceresini gümüşten, sofra takımını altından yaptırmıştı. Bir kasidesi üzerine kendisine bir memleketin vergi geliri bağışlanmış yahut uhdesine birkaç köy ve nahiye temlik edilmiş şairler bulunduğunu tarih haber veriyor. Bizim Nef'i'nin bir kasidesine caize olmak üzere Vezir İlyas Paşa bir at, bir köle, birçok kıymetli eşya ve bin altın vermişti. Meşhur Nedim kasidelerini okurken Damat İbrahim Paşa neşelenir ve şairin ağzına mücevherler doldururmuş. Germiyan Bey'i kendini metheden şeyhinin ne dediğini anlamadığı halde adet diye dinler ve caize verirmiş. Bir gün huzurunda saz çalan bir halk şairi, "Benim devletli sultanım, akibetin hayır olsun, yediğin bal ile kaymak, gezindiğin çayır olsun" beytini terennüm etmiş, bu sözü anlayan bey de pek hoşlanmış. Söz dediğin böyle olur, şeyhi gelir, söylenir durur, met mi eder, zem mi eder anlamadığım halde dinlerim demiş. Layık olmayan kimseleri sırf verecekleri caize için methetmek, o gibileri vehme düşürmek ve istibdadi hareketlere sevk eylemekten başka bir şey değildir. Yazık ki eski şairlerimizin çoğu bu küçüklüğün mürtekibi ve padişahlarla devlet adamlarının yaptıkları zulümlerin en birinci müsebbibi olmuşlardır. İkinci Osman gibi çok genç bir hükümdar için Nef'i'nin Her ne işlerse zamane tabi endişesi, her ne emreylerse devran bende-i fermanberi demesi, gelince aklına bir şey çekinme emreyle, ne türlü olsa iraden hemen reva diyelim. Duyur elest hitabın sımaha istersen, büküp de boynumuzu hep bela bela diyelim demekten ve aklına ne gelirse onu yap teşvikinde bulunmaktan başka nedir? Ne acınacak haldir ki eski divanların ekser mündericatı layık olmayanlar için yazılmış övüntülerden ibarettir. on dokuzuncu asrın ortalarına doğru ilan edilen Tanzimat'tan sonraki yazılara Tanzimat Edebiyatı diyorlar. O edebiyatın müessisi diye tanınmış olan Şinasi Efendi ile Tanzimat Edebiyatı'nın değerli üstadlarından Ziya Paşa da kaside yazmaktan kalemlerini kurtaramamışlardır. Şinasi, Reşit Paşa'yı methederken, "Eya ehali fazlın reisi cumhuru" diye yeni yolda bir hitapta bulunuyor ve Tanzimat Kanunu için "Bir ıtıknamedir insana senin kanunun, bildirir haddini sultana senin kanunun" diyebiliyordu. Fakat Ziya Paşa, Sultan Abdülaziz'e takdim ettiği kasidelerle onu beşeriyetin de fevkine çıkarıyordu. Abdülhamit devri kasideciliğin en coşkun bir zamanıydı. Padişahın veladet ve cülusuna tesadüf eden günlerde gazete sahifeleri manalı manasız methiyelerle dolardı. Mamafi onları yazan hulüskarlara on parada verilmezdi. O vakit ki medih ve senalar muayyen günlere ve manzum sözlere de münhasır değildi. Gazetelerin her günkü nüshaları birer sitayişnameydi. Çünkü her fıkra, belki her satırda padişahın icraatı alkışlanırdı.